Baby, you give me ice and fire.
Evden çalıştığım bir günün sabahından herkese günaydın. Nasılsınız? Ben aslında bugün genel olarak iyi hissediyorum. Aşırı yorgun bir şekilde uyanmadım, şaşırtıcı bir şekilde. O yüzden böyle fena değilim şu anda. Sandviç hazırladım ve işin başına oturdum. Öğlen bir toplantım var. O toplantı saatine kadar gerçekten odaklanmış bir şekilde çalışmak istiyorum. Böyle bu aralar yine hayatımı toparlamalıyım hissi geldi. 2 günde bir gelen his bu aslında ama gerçekten artık bir adım atmak istiyorum bununla alakalı ve belki bu küçük adımları da videoya çekersem daha motive hissederim gibi düşündüm. O yüzden böyle ufak ufak, hani nasıl akacağını bilmeden günün böyle bir video açmak istedim. Bunu yükler miyim bilmiyorum ama denemek istedim. Şu anlık durumlar bu şekilde. Saat 11:11 oldu. Videoyu ilk açtığımdan itibaren full odaklı bir şekilde çalışıyorum. Bayağı bir iş hallettim. Hala işlerimi toparlamaya devam ediyorum. Tahmin ettiğimden aslında daha iyi geçti. Çünkü gerçekten dikkat sürem son zamanlarda aşırı azaldı. Bilmiyorum, bu sosyal medyanın etkisi olduğuna eminim ama bunu, yani bu durumu toparlamak istiyorum. Sosyal medyayı silme ya da sosyal medyaya bakmama gibi bir durum olamaz benim için. Çünkü zaten benim işim bu. Yani takip etmek zorundayım bir şekilde. Tabii ki kişisel olarak da çok fazla vakit geçiriyorum. TikTok'ta, işte Instagram'da çok vakit geçirdiğim söylenemez. Daha çok TikTok'ta vakit geçiriyorum. Çünkü Instagram artık beni sarmıyor açıkçası. Yani değişik bir platform haline geldi ve çiğ gelmeye başladı orası artık bana. Bir yandan böyle eskisi gibi Instagram kullanmayı da özledim aslında. Böyle işte fotoğraf çekmeler, editlemeler, onu heyecanlı bir şekilde paylaşmalar falan. Çünkü bayağıdır hiçbir şey paylaşmıyorum Instagram'da da. Böyle bir düşünceler geliyor gidiyor. Bir gün onu düşünüyorum, bir gün tam tersini düşünüyorum. Bilmiyorum. Ama şu anlık durum bu şekilde. Dediğim gibi dikkat sürem azaldığı için bunu biraz toparlamak istiyorum. İşte mekan değişikliği yaptım. Çalışma odasına geldim. Normalde hep salonda çalışıyorum ben. Neden bilmiyorum. Seviyorum yani orada çalışmayı. Ama dedim ki değişiklik olsun. Daha geniş bir alanda çalışabileyim. Belki daha iyi hissederim diye. Gerçekten de daha odaklı olabildim. Böyle yayılabiliyorum çünkü masada. Umuyorum ki Başaracağız. Saat şu anda 3'ü 10 geçiyor ve bir yorgunluk çöktü garip bir şekilde. Öğle arasında annem geldi. Böyle bir saatlik bir molam oluyor. İşte annem geldi, kahve falan içtik, sohbet ettik. Bir tane çikolata yedim. Şu an böyle bir açlık var biraz. Tam da değil ama yemeği de çok geç yemiyoruz. Yani şimdi düzgün bir şey yersem eğer akşam acıkamayacağım tam olarak. O yüzden böyle çok kararsızım ne yesem diye. Bilmiyorum, ton balığı falan var ama hiç ton balığı havamda değilim. Bazen midemi bulandırıyor. Şu an kafam rahat genel olarak aslında. Çünkü akşam ne yemek yapacağımı biliyorum. En azından bu gerçekten çözüldü. <laughs> Akşama pratik bir şey yapacağım. Tavuk tantuni. Biz bayağı seviyoruz ve bayağıdır yemedik, o yüzden tavuk tantuni yapacağım. Akşam da sonra arkadaşlarımıza çay içmeye gideceğiz. Aynı sitede oturuyoruz aslında. Böyle akşam 8.30-9 gibi de onlara geçeceğiz. Öyle bir gün olacak. Bugün Perşembe. Yarın zaten Cuma. Happy Friday. <laughs> Tatil moduna geçiş yapıyor olacağız yarın. Artık sanırım zaten 3 saatim falan kaldı. 3 saat daha çalışıp sonrasında zaten beraber yemek hazırlarız gibi duruyor şu anda.
Selam tekrar. Artık kapanış videosunu çekmeye geldim. Arkadaşımızdan yeni geldik. Bayağı muhabbet, sohbet falan ettik. Güzel bir akşamdı. Bayağı yorgun hissediyorum ama garip bir şekilde. Yüzümden de belli olur zaten. Öyle saat 12'ye geliyor. Muhtemelen yavaştan artık yatmaya hazırlanırım diye düşünüyorum. Yarın yine iş var çünkü. Erken kalkacağım. Öyle. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.